Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar First Ferah diye bir oyun oynayacağız. Bir dakika, kayıt, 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 kayıt başladım de. Başlamış kayıt, tamam, devam ediyoruz. Ee, bugün arkadaşlar e, bir değişik bir oyun oynayacağız uzun zamandan sonra. Ee, oyuna başla diyelim. First Ferhat, First Ferah. <laughs> Aşağıda bulursunuz arkadaşlar linkini. Başladım hemen. Eh, tekeri bulduk. Çok sıkıntılı bir oyun arkadaşlar. Bir yer oynamaya çalıştım. Olmadı. Evet, maalesef. Bunu da bulduk. Çok zor bir oyun. Bu değil mi lan? Bu. La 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 la. Allah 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 Allah. Bulduk. Kitaplar da tamam. O da tamam, o da tamam. İpucuyu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Onu da kullanalım. O da tamam. Geçtik, evet, ilk bölüm. Başa şöyle bir not. Heh, onu da bulduk. Evet evet. Bu ne lan? Bu, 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 nerede lan, nerede lan, nerede, nerede, nerede? He, haydi geçmiş olsun. Başla. beş dört bir ee, dört beş bir ok. Geçerse şifre bir beş dört ok. Kilit açıldı diyor. Üf, gönder ve yarışmaya katıl derseniz arkadaşlar siz de katılabilirsiniz. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu oyunun açıklamada linkini bulursunuz. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Videolar artık kaldığı yerden devam edecek. Bay bay.